Merhaba, Karadeniz Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Uygulamalı Jeoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim Arzu Fırat Ersoy ve aynı zamanda üniversitenin Heyelan Uygulama Araştırma Merkezi Müdürü olarak görev yapmaktayım. Çalışma alanlarım hidrojeoloji ve su kaynakları, iklim değişikliği, iklim değişikliğinin etkilerine bağlı gelişen olaylar ve Doğu Karadeniz bölgesinde yaşanan doğal afetler olarak tanımlayabilirim. Doğal afetleri tanımlamak için öncelikle Birleşmiş Milletler'in tanımına bir bakmak gerekir. Birleşmiş Milletler'in bu konuda çok geniş bir tanımı var. Der ki, insan yaşamını doğrudan veya dolaylı olarak etkileyerek toplumun sosyoekonomik yapısını bozan, kültürel faaliyetlerini aksatan, can ve mal kayıplarına yol açan ve daha da önemlisi yerel imkan ve kabiliyetlerle çözülmesi çok da mümkün olmayan, etkilerinin azaltılması çok da mümkün olmayan doğa olaylarının tamamını doğa kaynaklı afet olarak tanımlar. Ülkemiz Türkiye, jeolojik ve morfolojik, aynı zamanda iklimsel özellikleri açısından incelendiğinde bir afet ülkesidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ülkemizde taşkın, erozyon, çölleşme, çığ gibi afetler meteorolojik kökenli afetler olarak tanımlanırken, daha yıkıcı olarak etkilere sahip olan depremler, heyelanlar, kaya düşmesi gibi afetler ise meteorolojik olmayan afetleri tanımlamaktadır. Dünya ülkelerinden farklı olarak bizim ülkemiz son 50 yılda meydana gelen doğa olayları açısından incelendiğinde maalesef heyelanlar %45'lik bir oranla en üst sırayı almaktadır. Bunu depremler takip etmektedir %18'lik sırayla, üçüncü olarak ise taşkınlar %14'lük bir dilimle üçüncü sırayı almaktadır. Fakat iklim değişikliğinin de olumsuz etkilerinin giderek arttığını biliyoruz. Bunun da bir sonucu olarak ülkemizde son yıllarda taşkınlar ve seller maalesef sıklıkla yaşanmaktadır. Dolayısıyla Türkiye olarak düşündüğümüzde ülkemizi Doğu Karadeniz özelinde incelediğimizde heyelan, sel ve taşkınların sıklıkla yaşandığı ve birlikte yaşandığı bir ülke olarak değerlendirebiliriz. Doğu Karadeniz'de yaşanan sel ve heyelanları risk dönemleri açısından tanımlayacak olursak özellikle yaz aylarının tehlikeli olduğunu görürüz. Yapılan araştırmalar, çizilen grafikler bize göstermiştir ki Doğu Karadeniz bölgesinde özellikle Haziran ve Temmuz ayları çok tehlikeli aylar bizim için. Çünkü bu aylarda yağan kısa süreli ve ani yağışlar, şiddetli yağışlar maalesef can kayıplı heyelanlara ve bunun beraberinde birlikte sel ve taşkınlara neden olmaktadır. Dolayısıyla Özellikle yaz ayları maalesef Haziran, Temmuz, Ağustos ayları bizim ülkemiz için risk dönemlerini, bizim bölgemiz için risk dönemlerini oluşturmaktadır. Doğal afetleri nasıl önleyebileceğimiz konusuna geldiğimizde ülkemizde ve özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde yaşanan sel, taşkın, heyelan olaylarını nasıl önleriz diye düşündüğümüzde bunları önleyebilmek, iklim değişikliklerinin etkilerini en aza indirebilmek için öncelikle afetin kaynağını ve etki alanını doğru bir şekilde belirlememiz gerekir. Nerelerde afet meydana gelebilir ve hangi tür afetler meydana gelebilir? Bunun için risk haritalarının ve tehlike haritalarının güvenli bir şekilde hazırlanmış olması gerekir ve bu haritaların kurumlar, kamu kurumları ve uygulayıcılar tarafından titizlikle uygulanıyor olması gerekir. Ama aynı zamanda mühendislik prensiplerine göre yer seçimi, uygun yer seçimi kriterlerine de dikkat edilmesi gerekir. Çünkü bir bölgede şehirleşme yapılıyorken yer seçimi kriterlerine uymadan yapılaşma yaptığımızda maalesef doğal afetler kaçınılmaz meydana geliyor. Bunun için de kendi bölümüm açısından da çok önemli vurgulamak istiyorum. Jeolojik ve jeoteknik raporların titizlikle hazırlanmış ve hazırlanan raporların da uygulanıyor olması gerekir. Ama yine baştan söylediğim gibi tüm bu önerilerin birlikte daha güçlü bir şekilde uygulanıyor olması hem karar vericilerin hem de uygulayıcıların birlikte çalışması ve kamu kurumlarıyla üniversitelerin işbirliği içerisinde olmasına da çokça bağlıdır. Doğu Karadeniz bölgesinde yaşanan doğal afetlerin temelinde aslında doğa olayları yatmaktadır. Yani %60'ı aslında doğal nedenlerle meydana geliyor. Birleşmiş Milletler'in tanımında biraz önce bahsettiğimiz hani insan imkan ve kabiliyetleriyle çok da önüne geçilemeyen kısmı burada aslında. %60'ı doğal ama geriye kalan %30'luk kısım insan faktörüne dayanıyor. Çünkü özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde bölge nüfusunun artması, bunun beraberinde getirdiği konutlaşma, yapılaşma, yapılaşma yeri olarak seçilen bölgelerin heyelan bölgeleri içerisinde yer alması veya sel taşkın alanları içerisinde yer alması doğal afetleri sıkça karşımıza çıkarmakta. Dolayısıyla insan faktörü evet aslında %30 fakat doğa olaylarını %60'lık kısmı tetikleyen kısımda kalıyor. Çünkü insanların yaptığı yanlış uygulamalar doğanın bir şekilde tetiklenmesine ve doğal afetleri meydana getirmesine neden oluyor. Bunun da sonucunda bölgemizde sıkça yaşadığımız özellikle can kayıplarına neden olan sel, taşkın, heyelan, kaya düşmesi gibi olayları sıklıkla yaşıyoruz maalesef. Kriz ve risk tanımlarına bakmak gerekir. Bizim için öncelikli olan risk tanımıdır. Çünkü risk en basit haliyle gelecekte meydana gelmesi olası olan, tahmin edilen, kurumu ve bireyi olumsuz etkileyebilecek durumların tamamını tanımlar.
Kriz kelimesi ise veya tanımı ise kurumu ve bireyi olumsuz etkileyen, ani gelişen ve geliştiği anda da acil olarak etkiye tepki verilmesi gereken olayları tanımlar. Dolayısıyla asıl hedefimiz riski belirlemektir. Riski belirleyip tanımlayıp ortaya koyduğumuzda, bir bölge için risk haritalarını hazırladığımızda bizler aslında krizi de en aza indirgemiş veya kriz anında nasıl davranacağımızı belirlemiş oluruz. Doğal afetlerin kentsel yapılaşma ile ilgisi var mıdır? Bununla ilgili İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çalışma yapan hocalarımız bir grafik hazırlamışlardır. Bu grafiğe göre ülkemizi bölgelere ayırdığımızda özellikle insan nüfusunun yoğun olarak bulunduğu Marmara bölgesinde doğal afetlerin insan kaynaklı olduğu görülmüştür. Evet, insan nüfusu fazladır ve insanların etkileri sonucunda, olumsuz etkileri sonucunda da doğa kaynaklı afetler çokça görülmektedir. Biraz önce Doğu Karadeniz bölgesinde doğa kaynaklı afetlerin %60 civarında doğal olarak meydana geldiğini, %30 civarında da insan kaynaklı olduğunu söylemiştik. Ama Doğu Karadeniz bölgesindeki bu %60'lık doğa olaylarını yine insanların olumsuz etkileri, çarpık yapılaşma, dere yataklarının kontrolsüz kullanımı gibi faktörler meydana getirmektedir. Yani aslında işin temelinde insan faktörü, insanların da yanlış yaptığı uygulamalar görülmektedir. Ülkemizde meydana gelen en büyük can ve mal kaybına neden olan doğal afetlerden bir tanesi 1939 yılında meydana gelen Erzincan depremidir. Bu deprem 7.9 şiddetinde meydana gelmiştir ve çok insanımızın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Daha sonrasında 1999 yılında Gölcük depremi meydana gelmiş. Bunun da şiddeti 7.4'tür. İnsan nüfusunun da çokça yaşadığı bir bölge olması nedeniyle maalesef can kaybı yüksek olmuştur. Hemen devamında yine 12 Kasım'dı zannediyorum 7.2 şiddetinde Düzce depremi meydana gelmiş. Yine bunda da can ve mal kayıpları yaşanmıştır. Doğu Karadeniz bölgesine indiğimizde Doğu Karadeniz bölgesinde 1929 yılında Of heyelanı meydana gelmiş. Of'taki bu heyelanda 148 can kaybı meydana gelmiştir. 1964 yılında Giresun'un Şebinkarahisar ilçesinde yine bir doğal afet meydana gelmiş ve bunda da 35 kaybımız yaşanmıştır. Yine Çatak, Maçka Çatak'ta yaşanan bir heyelan vardır 1998 yılında. Bunda da 64 insanımız maalesef hayatını kaybetmiştir. Daha sonrasında 1990 yılında Çamlıhemşin'de meydana gelen Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde meydana gelen doğal afetler insanların hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Dolayısıyla Doğu Karadeniz bölgesine baktığımızda Giresun, Rize, Trabzon, Artvin'in kıyı ilçeleri insanların doğal afetlerden sıklıkla olumsuz olarak etkilendiği, can ve mal kayıplarının yaşandığı bölgeler olarak dikkatimizi çekmektedir. Bu bölgede iklim değişikliğinin de olumsuz etkilerini son yıllarda sıkça görmekteyiz. O iklim değişikliğinin olumsuz etkileri bölgenin yayılma alanı da dikkate alındığında, çünkü etki alanı geniş, taşkınların sık görüldüğü, heyelanların buna bağlı olarak sıkça yaşandığı ve sellerin sıkça yaşandığı, can ve mal kaybının yüksek olduğu bir bölgedir. Ülke istatistiklerinden farklı olarak Doğu Karadeniz bölgesinde doğa kaynaklı afetler içerisindeki sel, taşkın ve heyelanların payı %95'lik bir sıra ile ilk sırada yer almaktadır. Çok üzücü bir şekilde bunun dünyada %5'lik bir orana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bizim ülkemizde %95'lik sırayla ilk sırayı alan bir doğal afet, dünyada maalesef %5 ile belki de hiç adı bile geçmeyen doğal olay olarak tanımlanabilmektedir. Bu nedenle bizim ülkemizde doğal afet dediğimizde ilk aklımıza gelen kelimeler seller, taşkınlar ve heyelanlardır. Peki KTÜ bunun neresinde? Öncelikli olarak bunu kendimize sormamız gerekiyor. Üniversitemiz bu yıl itibariyle araştırma üniversitesi oldu ve YÖK'ün öncelikli alan eşleştirmelerine baktığımızda da deprem ve iklim değişikliği konularında öncelikli alanlar arasında yer almakta. Bu da Heyelan Uygulama Araştırma Merkezi'nin çalışma konuları olan heyelanlar, doğa olayları, doğal afetler, seller, taşkınlar, çığ, kaya düşmeleri ve iklim değişikliği olaylarının önemini bir kez daha vurgulamakta aslında. Bu anlamda baktığımızda üniversitemizin kamu kurumları ve STK'larla işbirliği içerisinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Birlikte projeler yaparak bölgemizde yaşanan doğa olaylarını önlemek, önüne geçmek, riskleri önceden belirleyebilmek için çalışmalar yapmaktayız. Daha yaşanılabilir bir dünya için doğa ile barışalım. Ben Doçent Doktor Arzu Fırat Ersoy. Teşekkür ediyorum.